Bir sabah öğle akşam açılımı yapacağım. <clears throat> Enerjilerini bir yoklayalım. Sabah, öğle, görünüyor. Neyse ki akşam biraz toparlayacaksınız gibi duruyor. Şimdi sabah biraz ya kötü uyanacaksınız, geçmişi düşünebilirsiniz. Burada yaşadığınız arkanızdan dönen işlerle ilgili olarak böyle kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz ya da arkanızdan dönen bazı işleri sabah erken saatlerde öğrenebilirsiniz. Burada kendinizi biraz bu öğrendiğiniz şeylerle ilgili olarak askıya alabilirsiniz. Görmezden gelebilirsiniz belki de olayları. Burada biraz denge sorununuz olacak. Sabah biraz sorunlu. Nasıl bir haber alacaksınız? Sizden saklanan bir haber. <clears throat> Aslında kendinizi çok güçlü hissediyormuşsunuz ama bu haberden sonrasında muhtemelen bir içsel yıkım var. Olayların muhakemesini yapıyorsunuz. Çok üzgünsünüz. İmparator şimdi olayla ilgili olarak şurada aslan adamdınız ya, artık kararlı duracağınızı gösteriyor olabilir. Belki gerçek bir mahkeme ise kurumlarla ilgili bir süreç olabilir bu. Hikayenize göre alın. Şimdi neyle ilgili çok üzgün olacaksınız? Belirsizlikler sizi çok üzebilir. Beklemeye alıyorsunuz yine kendinizi. Mahkemesel süreç. Niye bu kadar bir şeyleri ben yüklendim? Bu yıkımlar neden benim başıma geliyor diyebilirsiniz. Her ne kadar yıkım yaşasanız da öncesinde çok güçlüymüşsünüz fakat yıkılmışsınız. Hani bir yıkım yaşıyorsunuz dedim ya. Tekrar her şeyi yeniden inşa etmek için yola koyulacaksınız. Bu bir ortaklık, yani iş ortaklığı ya da bir birliktelik olabilir. Öğlenki konunuz bu. Akşam da yine aile ortamı, aile olma, ortaklık konuları, burada zafer elde etme temaları önde. İletişim, Çok fazla ve bu büyücüyü ben iletişimi çok güçlü birisi ve manipülatif birisi olarak değerlendiriyorum her zaman. İstediği her şeyi yapabilir yani sihirbazdır bu. Kafa karışıklığı diyor. Bir şey yapılmak istiyor. Belki bir yere gitmek isteyebilirsiniz. Yani şu ilişkiyi kurtarmak adına vesaire olabilir ya da yeni birileri olabilir. Çünkü şimdi bu kupa yedilisi zihinsel karışıklığı ifade ediyor. Çok fazla seçeneğiniz vardır belki aklınızda. Onlardan birine hani bir adım atma yönünde hareket edebilirsiniz belki. Evet, hızlıca bir şeyler yapacaksınız akşam için böyle. O imparatoriçe. Ya siz bir imparatoriçesiniz ya da zafer kazanmak istediğiniz, elde etmek istediğiniz kişi bir imparatoriçe. Ya da işle ilgili vesaire durumlarınız varsa size çok bolluk ve bereket getirecek bir iş, bir ortaklık diyebilirim.